Zaman.
Hala da şey yapıyorsunuz.
Diyorsanız sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Size şaka yapacağım.
Şaka mı yapacağım?
Evet.
Aa, çok korktum. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız?
Boşaltayım mı?
O ne?
Boşaltayım.
Ne onlar?
Bir, bir şey yapacağım. Ay, bunun içine koy.
Aa, bir sürü peluş oyuncak mı var orada?
Evet, bu ne?
Aa, onun adı neydi?
Aa, aa, tatım. Tatım arkadaşlar.
Ama tamam, o, şey yapalım. Onu takalım o zaman, hemen şapkası üşümesin.
Kar yağmasın mı?
Kar yağmasın. O zaman Kuzey bizim...
Bak bu kime, kim aldı bunu?
O ne? Ne aldı?
Arkadaşlar bunu.
Kim aldı onu?
Kim aldı?
Ben mi getirmiştim?
Hayır.
Kim getirmişti? Kim?
Şimdi kim aldı? Kim hediye etti sana?
Bana iş yerinden bir arkadaşım hediye etmişti onu. Ben de ben de sana onu getirdim, hediye getirdi.
İşte ben herkes.
Onu sana getirmiş, sana göndermişti.
Hadi yapalım.
Ne yapalım?
İçine koymaya başlıyor.
Aa, buldum. Buldum. Peluş oyuncakları dizelim mi?
Bunun içine koyduk mu bunu?
Hayır. Bak onu ver bana. Onu ver bana. Şimdi peluş oyuncakları yan yana dizelim buraya, yan yana.
Aa, bu hayatta durmuyor.
Evet, o durmuyor ayakta.
Bu oturamıyor mu?
Bak bence ne yapalım biliyor musun? Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım bunu?
Bence bütün peluş oyuncakları yan yana dizelim. Ah, ne dersin Kuzey?
Evet.
Anlaştık mı?
Bunu yatıralım. Geri buraya yatırmak.
O zaman şöyle bakalım. Nasıl yapalım?
Bunu yaptığında
Bence şöyle yapalım. Nasıl yapalım Kuzey?
böyle yatırıyorsun.
Ha?
Böyle sonra yatırıyorsun.
Evet.
Son.
Tamam.
Son.
Sonra
Sonra kediye de
kediciyi nereye koydun? Ama bize tek tek göster ki onları. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. O ne?
bak me me me.
Onun adı neydi?
Hmm, neden korkmuyor musunuz?
Neydi onun adı? Hayır, korkmuyorlar. Onun adı neydi Kuzey? Onun adı neydi?
Peki attan korkmuyor musunuz?
Aa, tık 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 tık.
Attan korkmuyor musunuz?
Bakalım atı da. Atı da öyle koyduk arkadaşlar.
Aha da korkuyor.
Aa, hav hav. Hav hav çok tatlı.
Ho, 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 kork.
Hayır, korkmuyoruz.
Korkuyorsun Allah'tan.
Hav havdan niye korkalım ya?
Çok tatlı, çok tatlı.
Evet, çok tatlı.
Seviyor musunuz ama bir?
Seviyoruz tabii. O
Peki hangisinden korkuyorsunuz?
Ben mi? Ee, hiçbirinden korkmuyorum.
Ha, hayır.
Bunlar çünkü çok tatlı.
Örümceklerden mi korkuyorsun?
Örümceklerden bakalım. Örümceklerden de korkmuyoruz bence.
Önceki arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Önceki arkadaşlar.
Nerede örümcek geliyor?
Bakayım. Önce, önceki Batista, Batista. Önce Batista.
Şimdi aa kedicik.
Kedi.
<laughs> Ver bakayım göstereyim arkadaşlara.
Hayır ben göstereceğim bak.
Göster bakayım. Böyle göster.
Bakın kamerada.
Böyle buraya göster. Şuraya kameraya göster.
Baba. Bye bye.
<laughs> Baba diyor evet.
Baba diyor. Baba.
Şimdi ne kaldı? Ama sen onları güzel dizememişsin. Yan yana dizelim mi? Bak şöyle. Şu bir tane balık var. Burada kocaman balık var.
Ya ben bakayım. Bir.
Büyükten küçüğe dizelim. Bak burada burada bir tane tavşan var.
Kalsan nasıl ses ses?
Burada bir tane de mavi ayıcık var.
Kalsan nasıl ses çıkaralım?
Nasıl ses çıkarır? Tavşan ses çıkarmaz.
Ne?
Tavşan ses çıkarmıyor diye biliyorum.
Ne?
Tavşanlar ses çıkarmıyor diye biliyorum. Doğru mu?
Hayır, ses kesiliyor.
Nasıl ses çıkarıyor?
Bu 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 bu.
Bu, bu. Peki ayıcık nasıl ses çıkartıyor?
Hmm. Gidi gidi.
Ayıcık nasıl ses çıkartıyor? Şimdi bak arkadaşlar. Şimdi biz burada bunları yan yana dizelim bir önce.
Ben de diyeceğim.
Tamam ben diz, beraber dizelim hadi.
Hop.
Şöyle dizelim.
Şöyle.
Sonra kırmızı ayıcık.
Ben de kırmızı yapacağım.
Kırmızı ayıcık.
Kırmızı ayıcık burada. Ha. Ha.
Şimdi tek tek. Şimdi bunun adını biliyordum ama unuttum.
Ben nasıl kırmızı?
Bunun adını biliyordum. Şimdi unuttum.
Bunun adı neydi?
Sen söyle.
Bakın arkadaşlar.
Sen söyle. Onun adı neydi?
Köpek balığı.
Köpek balığı mı?
Köpek balığı sizi yiyecek ama.
O kırmızı balıktaki balık değil mi o?
Gelecek burada. Kameradan gelecek.
Ee?
Evet. Ham yapacağım.
Aa!
Köpek balıktan korkuyor musun?
<laughs> Korkmuyorum. Şimdi bak. Şimdi şurada bizim ufak ufak şöyle bak göstereyim. Minik minik peluş oyuncaklarımız var. Şurada bir tane daha vardı. Şunları da ver bana. Şimdi bak onları yan yana değil şimdi arkadaşlara göstereceğiz bak şimdi.
Konuşun. Ben de yapacağım.
Ters dizme. Ama da ters dizme, düz diz.
Bana üç sancak falan.
Tamam düz diz hepsini yan yana.
Bir,
Yan yana koy onları.
iki.
Aferin. Üçü de koy.
Bunlar kim yapmış öyle?
Üçü de koy.
Bir,
İki.
iki.
Şu an bak kaç tane oldu? Bir, iki, üç, dört. Bunu da koy. Beş.
Ayı, ayıca kalkıyor musun?
Bakalım göster. Oo! Koç, küçücük ayı ama o ya. Küçücük ayıdan ne korkalım. Çok küçük o. Öyle bir ses çıkartıyor.
Oy.
Başka diğerlerini de koy. Bak burada ne vardı? Miyav.
Miyavlar nasıl ses çıkarır?
Miyavlar kedi diye mi ses çıkarıyor?
Miyav.
<laughs> Ha? O, o kedi o. Kediler nasıl ses çıkartır?
Ho ho ses çıkartın ama.
Bak burada da bir tane ayıcık var. Ama o üstü yırtılmış onun. Merhaba. Merhaba.
Ay ne yaptın?
O bir sürü oldu ha.
Merhaba. <laughs> Kim diyor öyle merhaba diye? Kim diyor öyle merhaba? Ha? Merhaba.
Merhaba.
Onu kim diyor? Hangi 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 peluş oyuncak öyle diyor? O nasıl merhaba diyor?
Merhaba.
Peki Pikachu nasıl merhaba diyor? Pikachu'yu göster arkadaşlara. Ha?
Babasının bu. Kana ses çıkartıyor.
Kolu mu ses çıkartıyor? İnce ses hangisi çıkartıyor ince ses? İnce ses hangisi çıkartıyor?
Bu. Merhaba. Bu ses çıkartıyor ince.
Anladım. İyi bakalım. Şimdi arkadaşlara öpücük, öpücük diyelim.
Tamam.
Arkadaşlara bay bay diyelim, öpücük diyelim.
Hayır gitmeyin.
Hadi arkadaşlar.
Sonra ben çekeceğim.
Tamam. Hadi o zaman. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Çınar dermedin.
Al o zaman al iki tane peluş oyuncak beraber tünaydın deyin hadi. Hadi.
Alıyorum.
Hangilerini göster babaya. Göster babaya. Hadi ama.
Masa çok oyuncak.
Heh. Çok oyuncak. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Git gitmeyin.
Hadi öpücük artık hadi. Tünaydın.
Çınar hala seyrediyorsunuz.
Biraz şöyle. Gel böyle şuraya otur. Otur sen de peluş oyuncaklarına.
Hala bir
Otur.
demedi.
Tamam otur peluş oyuncaklarının yanına. Heh, şimdi söyle bakalım arkadaşlar.
Hala bir şey demedi.
Hadi diyelim o zaman.
Hala da şey yapıyorsunuz.
Diyorsanız sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.
Kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenin.
Allah. Sonra su, yaşam su.
Tuf mu?
Hayır, sonra su.
Sonra mı tuf?
Evet.
Şimdi ne diyeceğiz?
Bye bye. Öpücük.
Evet.
İyi akşamlar.
Günaydın. İyi akşamlar. Günaydın. Tünaydın.
Günaydın.
Ee, iyi yolculuklar.
İyi akşamlar.
O zaman bye bye.
Bye.